Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dediğim gibi arkadaşlar önceki videoda e, Buğra ile birlikte arkadaşlar e, nişancı oynamıştık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi geldi bu. Beni öldürmeye çalışıyor. E. Arkadaşlar her neyse şöyle bir önüme döneyim de. Şöyle bir arkadaşlar bende dikiş tutmaz artı bir var. Ah! Uy. Hadi be. Lan. Ah! Lan öleceğim. Öldüm. Öleceğim lan, öleceğim öleceğim. Öleceğim oğlum. Aha. Bir tane vurdum abi. Şu aa! Abi ikinci vurduğum ölmedi. Her neyse beyler şimdi başlıyor. Arkadaşlar kasabilir. Hiç mi hiç kusuruma bakmayın. Çünkü arkadaşlar ping var ya, ne bileyim. Ping var. Ping çıktı. Çüş! Nasıl öldürdü? Ama uzaktı. Bekle bekle şimdi ben onu yapacağım biliyorum. Arkadaşlar kasabilir çünkü e, kullandığım bir şey video arkadaşlar video şeyi e, çekme programı kastırıyor. O yüzden hiç mi hiç kusuruma bakmayın. Hadi Buğra çıksana oğlum. Çıksana. Hadi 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 hadi. Oha! Çüş! Nasıl vurdu lan o bana? Bekle bekle sana şimdi ben yapacağım biliyorum Buğra. Arkadaşlar Buğra ile video gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Öleceksin lan. Aha. Ah, tamam ha. Şimdi gitti. Ah. Ananı ananı babanı dedeni amcanı. Allah belanı vermesin. Ya abi şuna bak ya. Videodan video kasıyor ya, o yüzden oynayamıyorum. Abi şu an öküz gibi kasıyor, size bir şey söyleyeyim mi? Çok zor oynuyorum.
Şu an hiç öldüremedim ama öküz gibi kasıyor. Salak var orada ne yapıyor mal? Ah! Abi bunun çivili sopasında ne var ya? Bende dikiş tutmaz var artı bir. Buna hiçbir bok olmuyor. Ya şuna bak ya. Abi oynayamıyorum yemin ediyorum ha. Ya bir şey söyleyecektim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oğlum şu an var ya kasıyor lan. Arkadaşlar normal video içinde kasıyor. Bu e, oynayışında bazen de kasıyor bazen de kasmıyor. Ah! Ih! Lan! Bu ara ben de gölge olacaktı. Buğra'yı ağlat, ağlatırdım şimdi. Aha. Öyle şükür be. Bunun çivili sopasında ne varmış ya? Aha bomba attı abi geliyor. Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var abi. Gel abi şöyle gel şöyle. Ya çüş ama uzak abi uzak mesafeden nasıl vuruyor ben anlamıyorum. Abi şuna bak. Bunun çivili sopası ne var lan böyle çıldırıyorum şu an. Abi şuna bak vuramıyorum ya. Abicim. Abi ustura ya da böyle bir gölge olacaktı bende var. Buğra'yı ağlatırdım ha. Ağlatır ağlatır. Ah. Ugh. Ya vuramadım. Lan öleceğim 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 öleceğim.
Hele şükür ya Rabbim be. Hı. Mal ben seni sanki hiç görmedim. Oha! Çüş! Aa beyler size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten oynayamıyorum şu an. Yani diyeceksiniz ezik falan da gerçekten oynayamıyorum şu an. Normalde ben Buğra'dan bıçakta daha iyi oynuyorum. Onda dikiş tutmaz vardı. Ben de şu an dikiş tutmaz var. Gölgem, gölgemin süresi bitmişti. Ah! Gölgem var ya bakın beyler. Sıfır, sıfır artısızdı. Onun dikiş tutmaz da artı iki idi. Onu var ya yenmiştim. Ama gölge çok iyiydi yani. Ah, ah, oha oha çüş çüş. Aa, öleceğim. Abi bu ne? Lan bunun çivili sopada ne var benim bakın. Beyler şu an artılı benim silah şu an artılı. Ama ben bunu öldüremiyorum bakın ya. Kaç kere vurdum ha. Abi yemin ederim tahrik etti beni dikiş tutmaz ya. Ama her neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.